Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoya daha karşınızdayız. Bir fotoğrafla insanları kandırmak mümkün mü? Hadi gelin bakalım hep beraber görelim böyle bir şey mümkün müymüş? Arkadaşlar bugün bir görsel yansıması yapacağız. Bir tane gözlüklü fotoğraf seçiyoruz bu şekilde. Bu siz de olabilirsiniz. Sizin taktığınız gözlüğünüzde bir yansıma da yapabiliriz. Ekstra bir görsel daha seçiyoruz. Daha sonra uygulamalar kısmından Image Blender'ı seçiyoruz. Bu görselimizi biraz küçültelim. Image Blender diyelim. Dairesel diyoruz. Daireyi küçültüyoruz. Biraz daha küçültelim şöyle. Hafif bir yansıma bırakalım. Save diyelim. Şöyle küçültelim. Evet arkadaşlar, bunu ilk gözlüğün üstüne şu şekilde yerleştiriyoruz. Ve bundan bir adet daha kopya yapalım. Bunu da diğer görselimize yerleştirelim. Şimdi bu görselin arka planını kaldıralım. Daha sonra daha demin seçmiş olduğumuz görseli tekrar seçelim. Şöyle şuraya ekliyoruz. Katman diyoruz. Arkaya gönder diyoruz. Şu şekilde büyütüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar kolay ve basit. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.